Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün Sırbistan vlogumuzun ilk gününden herkese merhabalar. Bayağı bir heyecanlıyım. <laughs> Şu an e, evimizden çıktık, Bursa'dayız. Bursa Nilüfer Yörük'le. Aa, gördüğünüz gibi. Bir de sırt çantam var, şöyle sırt çantamı göster. <laughs> Neyse, biz şimdi buradan Mudanya'ya gideceğiz. Mudanya feribota bineceğiz. Feribota binmeden önceki durağımız neresi? Tabii ki de Villalar. Birinci hat. Ondan sonra buradan dolmuş. Dolmuştan sonra feribot. Hadi beklemede kalın. Evet arkadaşlar, şu anda saat üç buçuk suları falan İstanbul Yeni Havalimanı'na gelmiş bulunmaktayız. Yanımda Seyfullah kardeşim burada. Neler söylemek istersin kanka?
Hi bro.
<laughs>
I'm going to Belgrade.
Vallahi şu an çok güzel bir duygu içerisindeyiz ya. Bilmiyorum ama neyse, devamı gelecek. Bu arada İstanbul Havalimanı'na lounge'a girdik. İnanılmaz derecede güzeldi. Bizim için ilk deneyimimiz oldu. Gerçekten buranın kalitesi olsun, nezih bir ortamı olsun veya insanların güler yüzlülüğü olsun, inanılmaz derecede memnun kaldık. Bu arada fiyat bilgisini merak eden arkadaşlarımız varsa yetmiş bir euro, ancak Miles Miles kartınız varsa yüzde elli indirimle girebiliyorsunuz. Sırbistan vlogumuzun ikinci gününden herkese merhabalar. Ee, dün e, çok fazla video çekemedik. Ee, hem birinci gün olması hasebiyle biraz etraf falan görelim dedik. Ee, onun haricinde Nikola Tesla Havalimanı'nda indik. Zaten e, direkt gittiğiniz zaman en alt katta e, olmuş oluyorsunuz. En alt katta işte polis kontrolünden geçiyorsunuz. Polisler orada size soruyor işte niçin geldiniz, e, kaç gün kalacaksınız ve rezervasyon bilgilerini kontrol ediyor. Çok şükür bir şey olmadı. Rezervasyon bilgilerini falan kontrol etti. Daha sonra devam ettik. Koridordan yürüyorsun, böyle her yerde yabancı tabelalar falan var. E, açıkçası bir e, değişik bir durum içinde oluyorsun. <laughs> İnsan memleketini özlemiyor <laughs> değil açıkçası. E, sonra işte e, herkes yabancı, böyle değişik bir şey yani. O havayı herkesin tatmasını isterim açıkçası. Daha sonra üst kata çıkıyorsunuz. Üst katta iki tane ulaşım yeri var. Bunlardan bir tanesi dolmuş, ikincisi de otobüs. Dolmuşlar beş yüz Sırp dinarı. Ee, ama otobüs ise de yaklaşık bir <laughs> Seyfullah geldi kardeşim. Otobüs ise kaç şeydi kanka otobüs? Ee, kaç Sırp dinarıydı? Hatırlıyor musun? Ha, otobüs yüz elli Sırp dinarı. Anladım kanka. Beni ne çekiyorsun, anladım. Otobüs yaklaşık bir yüz elli Sırp dinarı falan. Orada işte bizim kartımız olmadığı için normalde İstanbul kartı gibi ulaşım kartımız olması lazım ya da Bursa kartı, <laughs> bilenler biliyor. Ee, kartınız olması gerekiyor. Bizim kartımız olmadığı için de e, Sırp dinarı verdik. yüz elli Sırp dinarı. Ee, orada işte bize bir fatura falan kesti. Yaklaşık bir kırk beş dakika falan e, bir şey yaptık. Merkeze gitmek için, Belgrad merkeze gitmek için yolculuk çektik.
Bir, bir de şunu söylemek istiyorum. En ilginç gördüğüm şeylerden bir tanesi. Burada da şöyle göstereyim. Çok fazla grafiti var. Bir de ya on yaşındaki velet, bir, yani maksimum on yaşında ya. yedi sekiz yaşında da olabilir. Scooter, scooter muydu o? He. Scooter ile geldi işte, bindi şeye, e, otobüse. Otobüse binince bu şey yaptı. <laughs> Evet, evet. Otobüse bindi. Otobüse binmeden bu sigarayı yaktı. Ondan sonra sigarayı attı yere. Ulan dedim ki ben, lan sen veletsin, kendine gel falan. İşte sonra Belgrad'a gelene kadar bakıyorsun böyle her yer şey, eski binalar falan. Biz nereye geldik falan dedik. Sonra otobüsten indik. Ee, hemen bir tane sim kartı aldık. Bu arada e, tamam bak kanka sen. Bu arada Yettel sim kartlarından alabilirsiniz. Önerebiliriz yani. Yettel sim kartını aldık. Bir haftalığı yedi günlüğü e, üç yüz Sırp dinar olması lazım ya da dört yüz, tam hatırlamıyorum şu an. Alıyorsun, içinde e, beş gigabaytın oluyor internet. Bir de şeye giriyorsunuz. E, uygulamasını indiriyorsunuz. Yettel sim kartı uygulamasını indirdikten sonra da orada on gigabayt e, WhatsApp'tan veriyor. Ayrıca on gigabayt e, Instagram'dan veriyor. Onu deneyebilirsiniz. Daha sonra hemen işte direkt şeye gittik. E, otelimize geldik. <laughs> Ondan sonra e, başka ne yaptık? Ha, otele geldikten sonra birazcık istirahat ettik. Çünkü gece boyu hiç uyumamıştık. Sonra e, akşam kalktık, e, şeye gittik. İşte Belgrad'ın sokaklarını falan gezelim dedik. E, meşhur İstanbul'un İstiklal Caddesi gibi burada e, Knez Mihailova Caddesi var. Oraya gezdik. E, meğersem bizim olduğumuz yer o caddenin arkasıymış. Biz gece giderken diyoruz ki ya burası nasıl bir yer? Biz nereye geldik? Hiçbir yerde işte insan yok falan. Hep böyle e, arka taraflarda kalmışız biz. Sonra işte dün birazcık oraları falan gezdik. Güzeldi. Bugün de inşallah e, güzel yerlerde gezmeyi düşünüyoruz açıkçası. Evet arkadaşlar, şu an Cumhuriyet Meydanı'ndayız. E, şu arkamda görmüş olduğunuz yer, birazdan zaten orayı detaylı bir şekilde çekeceğim. E, bin sekiz yüz altmış dokuz yılında yanlış hatırlamıyorsam buraya kurulan ilk binaymış. Şu an e, Sırbistan Ulusal Müzesi olmuş. Şu arkamdaki de Prens. E, bu tiyatro kurulduktan on dokuz yıl sonra da bu prensin buraya da heykeli dikilmiş. Buraya da gezip görebilirsiniz. Şöyle güzel yerlerden bir tanesi. Şu anda Nikola Tesla Müzesi'ne girmiş bulunmaktayız. İlk girdiğiniz zaman e, veznede sekiz yüz Sırp dinar verip e, girebiliyorsunuz. Birazdan e, rehber hoca anlatacak. Yalnız girmeden önce internetten araştırıp bakarsanız e, hangi saat İngilizce diliyle anlatacak ya da hangi saat Sırp diliyle anlatacak ona bakabilirsiniz. E, birazdan rehber hoca zaten anlatır. Orada görüşmek dileğiyle. Şu anda e, Aziz Sava Müzesi'ne geldik. Burası da Belgrad e, şehir merkezine, yani City Center'a yaklaşık bir on on beş dakika yürüme mesafesinde. Ama biz yanlış hatırlamıyorsam ya yirmi sekize ya kırk sekize bindik. Geldik. Zaten her şeyin navigasyonunu takip edirsiniz. Burası da böyle bir müze.
Bugün Sırbistan vlogumuzun üçüncü gününden herkese merhabalar. Bugün inşallah Kale Meydan ve e, Sırbistan Ulusal Müzesi'ne gideceğiz. Bu arada bir börekçiye geldik. Burada her şey gerçekten hem uygun fiyatta makul, bir de şey, kimse malzemeden kısmıyor yani. Çok sevdim ve buradaki e, çalışanlar da gerçekten güler yüzlü insanlar. Hemen göstereceğim. Yani şöyle güzel şeyler var. Şunlar çok değişik misal. Gerçekten malzemeden kesinlikle kısmıyorlar. Fiyatları görüyorsun, yüz elli dinar diyor. Burada gördüğünüz her şeyi altıya bölebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Hoşuma gitti yani. Ya şunlar falan değişik bir şey. Güzel yani. Bu herhalde muhtemelen domuz eti. Şöyle. Bu yerlerden çok var ya Sırbistan'da. Evet, şimdi Kale Meydan'a geldik. Burası bin beş yüz yetmiş bir yılında Kanuni Sultan Süleyman tarafından Osmanlı topraklarına kazandırılmış. Zaten videoda göstereceğim. Şu an restoran halinde. Şöyle gayet nezih, güzel bir e, ortam. Güzel bir kültürel değer mi diyelim artık. O şekilde. Birazdan da şeyi de gösteririm. Şurada da hemen Tuna Nehri ile e, birleşiyor burası. Şu arkamda şey pardon önümde şu an kule gibi bir şey var. O ne göremedim. Şurada arka tarafta kalıyor. Ağaçların arkasında. Evet, şu anda Sırbistan Ulusal Müzesi'ndeyiz. Burası e, Sırbistan'ın en büyük ve en eski müzelerinden bir tanesiymiş. Yalnız e, video çekmeye <laughs> izin vermediler. Öyle hemen bir boşluk buldum, video çekiyorum. E, buraya da gelip görebilirsiniz yani. Hemen zaten burası da Cumhuriyet Meydanı yanında. Şunu da belirtmek istiyorum. İnanılmaz derecede burası büyük yani. Ya sağdan giriyorsun bitmiyor. Soldan giriyorsun bitmiyor. Düz gidiyorsun. Ne bileyim <laughs> çok iyi büyük ya burası. Aşırı derece yani. Şöyle buradan kapı açılıyor, oradan kapı, oradan kapı. Gerçekten çok büyük yani. Çok hoşuma gitti. Bu arada Knez Mihailova Caddesi'nde e, konumdan bakarak gidebilirsin. Tayland Şef var. Türk mutfağı. E, genelde işte et yemekleri tarzında. Buraya gelip buradan da e, yemek yiyebilirsiniz. Gerçekten çok e, lezzetliydi. Biz burger aldık. Burada da hemen hemen e, fiyatlar bin bin beş yüz dinar e, arasında oluyor. Buraya kesinlikle öneriyorum. E, Tayland Şef'in mutfağı, yani Tayland Şef, e, gidip yemek yiyebilirsiniz afiyetle. Sırbistan vlogumuzun son günü. Bugün neredeyiz? Bugün Gardos restorandayız. E, Belgrad şehir merkezine otobüs ile e, yaklaşık bir e, on beş yirmi dakika sürüyor.
Otobüs içinde e, seksen dörde binebilirsiniz. seksen dört buraya geliyor ve yüz altı, iki, yedi yüz altı da buraya geliyor aynı şekilde.
yedi yüz altı da geliyor.
Ben en çok bu restoranda yemeklerini çok beğendim. Gerçekten çok e, enfes e, ve lezzetliydi açıkçası. Şöyle hafifçe bir etrafı çekeyim. Evet Seyfullah, sen ne demek istiyorsun bura ile alakalı?
Valla sağlam bir yemek istiyorsanız Sırbistan tatilinizde bir gün buraya kesin gelin.
Kesinlikle.
Sağlam yemek.
Şöyle biraz bak göstereyim. Gayet güzel. Şu arka zaten herhalde Tuna Nehri değil mi?
Aynen, sonra karışıyor.
Şu arkamız yine Tuna Nehri'ne bakıyor. Gayet güzel bir yer yani. Buraya da kesinlikle öneriyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şu an e, vatanımıza gelmiş bulunmaktayız. Neredeyiz? Bursa Nilüfer Görükle sokaklarındayız. Sanki öyle bir anlatıyorum ki Amsterdam <laughs> sokağındaymışız gibi. Neyse, e, Sırbistan'dan döndük. üç gece dört gün e, güzel bir gün geçirmiş olduk. Geçen sene hayal ettik. Bu sene e, gerçekleştirdik sloganıyla e, güzel bir tatil yapmış olduk açıkçası. Orada nelere, nerelere gezebilirsiniz? Orada insanlar neler yapıyor? E, dilimden döndüğü kadarıyla birazcık sizlere onlardan bahsetmek istiyorum açıkçası. Ee, orada kişi başı yüz elli euro harcadık. üç gece dört gün. Orada Türk bir arkadaşımızla tanıştık. Kendisi e, hemen hemen o da dört gün kalmış ama elli euro harcadım dedi. Biz yüz elli euro harcadık. Yedik, içtik, gezdik, eğlendik. Yani çok fazla vakit geçirdik. Ona rağmen güzel bir tatil yaptık açıkçası. Orada insanların yüzde yetmişi ve sekseninden fazlası İngilizce dilini biliyor arkadaşlar. İngilizceniz varsa sıkıntı yok, anlaşabilirsiniz. E, yoksa da problem e, yok. E, üzülmeye gerek yok. Translate'ten e, şey yapabilirsiniz. İnsanlar sizin zaten turist olduğunuzu anlıyor ve yardımcı oluyor. Sabahları çok fazla e, spor yapıyorlar. Yani spordan ziyade koşu yapıyorlar. Özellikle e, kadınlar koşuyorlar. Dikkatimi çekti ve grafitiler çok fazla. Her yerde grafiti görebilirsiniz. Onun haricinde eski yapıtlar, eski binalar çok, çünkü orası Rusya'nın sömürgesi altında olduğu için e, zamanında hiç yapmak istememişler. Bozmak istememişler e, tarihi eserlerini. E, daha sonra vallahi şunu söyleyeyim. Yeni yerler görün, yeni medeniyetler, yeni kültürler edinmenizi isterim kesinlikle. Bizim için çok güzel bir deneyim oldu açıkçası. E, yani yabancı insanlar, her yerde yabancı tabela, Türkiye'yi arıyorsun gerçekten. Ama güzel yerler, gidip görülmesi gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü hem Sırbistan vize de gerekmiyor açıkçası. Onun haricinde nerelere gezebilirsiniz? Knez Mihailova Caddesi var. İstiklal Caddesi gibi düşünün. Küçük İstanbul diyebiliriz oraya. Küçük İstiklal Caddesi diyebiliriz, pardon. Orada Knez Mihailova Caddesi'nde Tayland Şef var. Tayland Şef'in restoranına gidip oradan Türk yemekleri yiyebilirsiniz. Yani burger tarzı falan. Kırmızı et vesaire yiyebilirsiniz.
Daha sonra bu e, Cumhuriyet Meydanı var. Cumhuriyet Meydanı'nda kocaman bir heykel var. Oraya da gidip görebilirsiniz. Cumhuriyet Meydanı heykelin hemen arkasında Ulusal Sanat Müzesi var. Oraya gelip orayı gezmenizi tavsiye ederim. Onun haricinde Kale Meydan var mesela. Kale Meydanı çok güzel. Kale Meydanı gezmenizi tavsiye ederim. Sonra Aziz, Aziz Sava Kilisesi var. Orayı gezmenizi tavsiye ederim. Onun haricinde Nikola Tesla en önemli şeylerden bir tanesi. Eğer elektrik vesaire bunlar ile ilgilenen arkadaşlarınız varsa Nikola Tesla Müzesi'ni gezmenizi tavsiye ederiz. Bir de biz bir restorana gittik. Orada Türk arkadaşla karşılaşmıştık. O söylemişti. Gardos Restoran var arkadaşlar. Oraya da gidip ee, görebilirsiniz. Gerçekten yemekleri enfes ve çok çok lezzetli. Gidip görmenizi isterim açıkçası. Ee, onun haricinde aklıma e, gelmen varsa açıklama kısmına da yazarım. Ee, üç gece dört günlük güzel bir Sırbistan tatili yaptık. Yurt dışı tatil. İlk deneyimimizdi bu arada. İnşallah beraber nice geçireceğimiz e, yurt dışlarına diliyorum. Bu sene de inşallah devam gelecek. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.